Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Ben biyoloji öğretmeni Bahar. Bu videomuzda 12. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Bu yazılımızdaki sorular için Tümler Yayıncılığa çok teşekkür ederiz. Yazılının PDF'i açıklamada mevcut. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda nükleik asitlerin monomerinin yapı birimleri gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 ve 5 nolu yapılar için hangisi doğru değildir demiş bize arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda nükleik asitlerin yapı birimi nükleotitlerdir. Hemen bakalım. Buradaki yapımız 4 numaralı yapımız azotlu organik bazdır. 2 numaralı yapımız buna bağlı olan 5 karbonlu pentoz şekerdir. 3 numara zaten yani şu gördüğümüz fosforik asit. 3 numaranın tamamı nükleotit olarak isimlendirilmektedir. Bir de gördüğümüz bağ glikozit bağıdır. 5 numaralı gördüğümüz bağ ise ester bağıdır. Şimdi hemen bakalım. 1 glikozit bağıdır. 2 pentozdur. 3 nükleozittir demiş. Nükleozit arkadaşlar organik baz ve sadece pentozun olduğu birimdir. Dolayısıyla C şıkkım yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Azotlu organik bazdır demiş. 4 için doğru. 5 için ester bağıdır demiş. Doğru. Evet, ikinci sorumuza bakalım. DNA replikasyonu sırasında çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru değildir? DNA replikasyonu sırasında demiş, yani DNA'daki eşlemeden bahsediyoruz. Tekrar kopyasını yapmaktan bahsediyoruz. Şimdi burada baktığımızda guanin bazı azalır demiş. Evet, DNA'da eşlerken bir zincirde sitozin varsa karşısına guanin koyacağım için azalır. Doğru. Tüketilen fosfat miktarı artar demiş. DNA'da nükleotitleri hazırlarken fosfat da eklemem gerekecek. Dolayısıyla sitoplazmadaki fosfat miktarı azalırken tüketilen fosfat dediği zaman artar diyoruz. Harcanan ATP azalır demiş. Bakın yukarıdaki mantıkla normalde ATP miktarını azaltırım. Çünkü ATP'yi kullanırım. Ancak harcanan ATP dediğim zaman bu artar olmalıydı. Dolayısıyla E şıkkım yanlış olacak. Hidrojen bağı sayısına bakacak olursak DNA replikasyonu sırasında şu şekilde iki zincirde normalde hidrojen bağları var. İki zincir birbirinden ayrılırken hidrojen bağı miktarı azalıyor.
Daha sonra karşılarına yeni zincirler geldiğinde yeniden hidrojen bağı kurulduğu için miktar tekrardan artıyor. Doğru. Urasil bazı sabittir demiş. Doğru, çünkü urasil bazını kullanmam arkadaşlar. Kullanmayacağım için sitoplazmadaki miktarı sabit kalacaktır DNA replikasyonu sırasında. Bize yanlış olan öncülü sorduğu için E şıkkı yanlış cevaptır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. İki farklı canlı türündeki çekirdek DNA'ları karşılaştırıldığında aynı proteinin sentezine şifre verdikleri görülmüştür. Buna göre bu iki farklı canlı türünün aynı proteini sentezlemelerinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar çekirdek DNA'sına göre aynı proteini sentezliyorsa biz biliyoruz ki proteinin sentezinden genler sorumludur. Aynı proteini sentezliyorsa aynı genler var demektir. Yani DNA'nın belli bölümünde şu şekilde aynı gen taşıyorlar demektir. Peki protein sentezi sırasında sıralama nasıl olacaktır? DNA'nın üzerinden mRNA sentezleyip şifreyi almam gerekiyor. Dolayısıyla şifrenin aynı olmasına bağlı olarak sentezledik demektir. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği olur. Çünkü mRNA'yı üretmeleri gerekir. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir DNA molekülü hidroliz edildiğinde oluşan moleküllerinden hangisi RNA sentezinde kullanılabilir? DNA'yı hidroliz edeceğim, RNA sentezleyeceğim. DNA'yı hidroliz ettiğim zaman nelere ulaşabilirim? Organik bazlara ulaşabilirim. Bunun dışında deoksiriboz şeker elde ederim ve fosfat grubunu elde ederim. Fosfat inorganiktir. RNA'daki de DNA'daki de aynıdır. O yüzden kullanabilirim. Deoksiriboz şeker DNA'ya özeldir. RNA'da kullanamam. Adenin bazına geldiğimde sadece adenin bazından bahsettiğim için arkadaşlar, baz dediğim için hem DNA'da hem RNA'da yine kullanabilirim. Geldim 4'e guanin nükleotiti demiş. Bakın guanin nükleotiti dediği zaman şunu ifade eder. Guanin, deoksiriboz şeker ve fosfatı ifade eder. Deoksiriboz şeker taşıdığı için RNA sentezinde kullanamam. Dolayısıyla bana hangileri kullanılabilir diye sormuş. 1 ve 3 doğru cevabım olacaktı. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda nükleik asitlerle ilgili verilen şemaya göre hangileri doğrudur? A yalnız DNA'ya ait olan, C yalnız RNA'ya ait olan, B ise ikisi için ortak olan bir şeyin olması gerekiyor. A çift zincirli olma demiş. Evet, çift zincirli olma DNA'ya özeldir. RNA tek zincirli yapıya sahiptir.
B. Protein sentezi için şifre verme demiş. Protein sentezi için şifre verme işi DNA'ya özeldir. Şifreyi alan RNA'dır. Protein sentezi sırasında amino asit taşıma demiş. Protein sentezi sırasında amino asit taşıma RNA'ya özel bir durumdur. C de sadece RNA'ya özel olduğu için bunu da alabilirim. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneği olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda mRNA'lar verilmiş. Bu mRNA moleküllerinin ribozomlarda soldan sağa doğru okunması sonucu üretilen proteinlerin içerdikleri amino asit sayılarının azdan çoğa doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey başlangıç kodonunu bulmamız. Çünkü başlangıç kodonu olmadan sentez gerçekleşmiyor. Başlangıç kodonunun amino asit şifrelediğini unutmayacağız. O da bir amino asit şifreleyecek ve olayı stop kodonla bitireceğiz. Stop kodona ait amino asit olmayacak. Hadi bu şekilde bakalım beraberce. İlk olarak birinci ile başlıyorum. AUG başlangıç kodonunu gördüm, başladım. Üçlü üçlü ayıracağım. İkinci amino asit, üçüncü amino asit, dördüncü amino asit, beşinci amino asit. UAA'da amino asit yok çünkü stop kodon burada 5 tane var. Devam edelim. Bakın hemen şuraya baktım. Başlangıç kodonu değil. Buraya baktım. Başlangıç kodonu değil. Bunlardan amino asit gelmez. Hemen şuraya bakalım. AUG'yi gördüm. Dolayısıyla başladım. 1, 2, 3. Burada duruyorum. Çünkü UGA stop kodondur. Buna ait amino asit yoktur. Devam ediyorum. Burada başlangıç kodonunu göremedim. O yüzden amino asit gelmeyecek. Bakın burada hemen gördüm. 1, 2, 3, 4. Burası da stop kodondur. Burada da amino asit gelmeyecek. Burada iki tane AUG kodonu olsaydı peki ne olacaktı? Biz ilk gördüğümüz AUG kodonundan başlayıp saymaya başlayacaktık arkadaşlar. Hemen sıralamamızı yapalım. Azdan çoka doğru sormuş bize. 2, 3 ve 1 şeklinde olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Yedinci sorumuza bakalım. Nükleotit sayıları eşit olan iki DNA molekülünde niceliklerinden hangisi kesin olarak aynıdır demiş bize. Şimdi bu soruda baktığımızda ben sadece nükleotit sayılarını biliyorum eşit olarak. Yani atıyorum birinde bir nükleotit varsa diğerinde de bir nükleotit olduğunu biliyorum. Ve şunu biliyorum. Toplam nükleotit sayısının toplam şeker sayısına, toplam fosfat sayısına, toplam glikozit bağı sayısına eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben toplam nükleotit sayısını biliyorsam glikozit bağı sayılarını da biliyorum. Bu da aynıdır.
Ester bağı sayısı demiş bize arkadaşlar. Burada da her nükleotitte bir ester bağı var zaten. Bu şekilde baktığım zaman ester bağı sayıları da eşit oluyor. Fosfodiester bağı sayısı demiş. Nükleotit sayıları eşitse fosfodiester bağı sayıları da eşittir. Çünkü alt alta gelen nükleotitleri bağlayacak fosfodiester. Hidrojen bağı sayısı ile ilgili bir şey söyleyemem. Bu iki DNA'da ne kadar adenin, timin ya da guanin, sitozin çifti bulunduğuna bağlıdır. Çünkü guanin, sitozin arasında üçlü, diğerinin arasında ikili bağ vardır. Bu yüzden bununla ilgili kesin bir yargıya varamam. Ama kesin dediği için 1, 2, 3 olacak cevabım. 8. sorumuza bakalım. Polizomlarda yukarıda verilenlerden hangileri üretilir demiş. Arkadaşlar polizom dediğimiz durum şudur. Bir tane mRNA molekülünüz vardır. Şifreyi bu taşır. Bunun üzerine birden fazla ribozom bağlanmıştır. Ribozomun tek görevi burada şifreyi okuyup şifre ne diyorsa onu yapmaktır. Yani şifreye göre protein sentezlemektir. Sonuçta şifre tek olduğu için üretilen protein de tek olacaktır. Burada avantaj aynı anda 3 ribozomda okunduğu için aynı proteinden 3 tane sentezlenecektir. Dolayısıyla verilen öncüllere tek tek bakacak olursak aynı proteinden çok sayıda sentezlenir. Doğru. Farklı proteinden demiş, şifrem aynı olmaz. Farklı ribozomlarda farklı protein demiş, yine olmayacak. Aynı ribozomda yine farklı protein demiş, olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım yalnız 1. 9. sorumuza bakalım. Şekilde özetlenen santral dogma olayları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi birinci olaya baktığımızda DNA'dan tekrar DNA üretimi, yani replikasyon. İkinci olayımız DNA üzerinden mRNA sentezlenmesi, yani transkripsiyon. Üçüncü olayımız ise mRNA'ya göre protein sentezlenmesi, yani şifrenin okunması, translasyon olayıdır arkadaşlar. Oluşan protein yapısal protein veya işlevsel protein olarak farklılaştırılmıştır. Hemen bakalım şıklarımıza. Bir nolu olay prokaryotlarda çekirdekte olur demiş. Normalde DNA çekirdektedir. Evet, replikasyonda burada olmasını beklerim. Evet, ancak prokaryot dediği için bunlarda çekirdeğin olmadığını biliyorum. Sitoplazmada gerçekleşecek. Dolayısıyla bu öncülümü eledim. Devam edelim. Doğruya doğru gideceğim arkadaşlar. 3 nolu olay ökaryotlarda çekirdekte meydana gelir demiş. 3 nolu olay translasyon olayı, yani artık proteinin sentezlenme aşaması bu ribozomda gerçekleşir. O yüzden bu öncülümü de eledim. 4 nolu protein antikor olabilir demiş. 4 nolu protein antikor olsaydı arkadaşlar, yani antikor işlevseldir. Hastalıklara karşı koruma, bağışıklığı sağlama görevi vardır. Dolayısıyla antikor olmayacaktır.
5 nolu protein kolajen olabilir demiş. Kolajen ise yapısal proteindir arkadaşlar. Bunlar tam tersi olabilirdi. O yüzden bunları da almıyorum. 2 nolu olay transkripsiyondur demiş. Evet, cevabım net olarak doğru zaten. 10. soruya bakalım. Biyoteknolojiden yararlanılarak üretilen aşağıdaki moleküllerden hangisi hastalıkların önlenmesinde görev yapmaz demiş. Arkadaşlar interferon virüslere karşı vücudumuzu korur. Antikor zaten savunma mekanizması elemanıdır. Özellikle mikroorganizmalara karşı bizi korur. Antibiyotik tedavi amaçlıdır. Hormonlar yine bizi normal seviyeye gelerek birçok hastalığa karşı koruyacaktır. Ancak toksin dediğimiz şey zaten zehirdir. Bunun hastalığa karşı koruma gibi bir görevi yoktur. 11. sorumuza bakalım. Aşağıdaki grafiklerden hangisi fotosentezin ışığa bağımlı evresi için çizilemez demiş. Işığa bağımlı evre ilk evredir arkadaşlar. ATP'nin üretildiği evredir. NADP molekülünün indirgenip NADPH olduğu aşamadır. Işığın kullanıldığı aşamadır. Suyun fotolize uğratıldığı aşamadır. Hemen bakalım. NADPH molekülünün miktarı artar demiş. Doğru. ATP'nin üretildiği aşama demiştik. Doğru. Bu aşamada su fotolize uğrayacak ve iyonlarına ayrışacak ve oksijen serbest kalacak. Doğru. ATP üretilirken ADP'yi kullanacağım. ADP'yi ATP'ye dönüştüreceğim. Dolayısıyla ADP miktarı azalacak. Doğru. Klorofil miktarı azalır demiş. Klorofil arkadaşlar bu reaksiyonu gerçekleştiren molekül. Dolayısıyla biz miktarının sabit olmasını bekleriz. Çünkü harcanan bir molekül değildir. Ya da çizilemez dediği için C olacak. 12. sorumuzda aydınlık ortama bırakılan genç bir yaprak hücresinde olaylarından hangileri karanlık ortamda da gerçekleşir demiş. Aydınlık ortama bırakmışım. Aydınlık ortama bıraktığım için fotosentez yapmasını bekliyorum. Sonuçta canlı olduğu için arkadaşlar 7/24 solunum yapmasını da bekliyorum. Bunlardan fotofosforilasyon sadece fotosentez sırasında gerçekleşir. Substrat düzeyinde ve oksidatif fosforilasyon ise solunum sırasında gerçekleşecektir. Burada bize karanlık ortamda da dediği için fotosentez şıkkı otomatikman elenecektir. Dolayısıyla 2-3 doğru cevabım olacaktır.
13. sorumuza bakalım. Yukarıda bir bitki hücresinde görevli iki organel ve aralarındaki madde alışverişi verilmiştir. Buna göre 1 ve 2 numaralı kısımlara aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Arkadaşlar kloroplastta fotosentez, mitokondride solunum gerçekleşecek. Kloroplastta üretilen besin ve oksijen mitokondri tarafından kullanılabilecek. Mitokondri bunlara karşılık karbondioksit üretecek ve bunu tekrar kloroplastın kullanmasını sağlayabilecek. Aynı zamanda su üretecek. Çıkan suyu da yine aynı hücre içerisindeki kloroplast kullanabilecek. Hemen bakalım ne yazılamaz burada öyleyse. 1'e oksijen yazabildim. 1'e 2'ye karbondioksit yazabilirim. 2'ye su yazabilirim. 1'e besin amino asit yazmış. Glikoz olabilirdi. Monomerlerden birini yazabilirim. Ancak 1'e ATP'yi kesinlikle yazamam. Çünkü kloroplastın ürettiği ATP'yi mitokondri kullanmaz. Mitokondrinin ürettiği ATP'yi de kloroplast kullanmaz. Bu yüzden A şıkkı doğru cevap olacak. Fermentasyonda oluşan son ürünlerin farklı olma sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ben glikoz kullanıyorum. Yine aynı şekilde ilk başta glikoliz aşaması yapıyorum ve pürüvik asit oluşturuyorum. Buradan sonra fermentasyonla devam ediyorum. Bazı canlılar fermentasyonla laktik asit üretirken bazı canlılar ise fermentasyonla etil alkol üretiyorlar. Aynı substratı kullanarak farklı ürün elde ediyorsam burada tamamen enzim farklılığı söz konusudur. Enzim farklılaştıkça ürün de değişecektir. Dolayısıyla D şıkkım doğru cevap olacaktır. Diğer şıklara baktığımda farklı substrat demiş, zaten gitti. Farklı hücresel yapılarda meydana gelmesi demiş ki sitoplazmada meydana gelir. Bu da gitti. Farklı sayıda ATP üretilmesi demiş. ATP üretimi tamamen glikolizle alakalı burada arkadaşlar. 4 tane ATP üretilir. Net 2 tane kalır. Her ikisinde de bu da gitti. Farklı canlılarda görülmesi demiş. Farklı canlılarda görülüp aynı fermentasyon yapılabilirdi. Farklı canlılar etil alkol fermentasyonu da yapabiliyor. Bunun sebebini soruyor bana. Tamamen farklı enzim olacak o yüzden. 15. sorumuza bakalım. Yukarıda özetlenen fermentasyon olaylarında hangisinde substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir demiş. Az önceki sorumuzda da belirttiğimiz gibi fermentasyon reaksiyonu sırasında ATP'nin üretildiği tek aşama glikoliz aşamasıdır. Zaten burada da substrat düzeyinde fermentasyon gerçekleşir. O yüzden arkadaşlar buradaki glikoliz aşaması 1 numaralı yerdir. 2 ve 3 numaralı yer son ürün aşamalarıdır. Doğru cevabım A şıkkı olacak.
16. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki olayların hangisinde ETS görevli değildir demiş arkadaşlar. ETS solunumda görevlidir kesinlikle. Hem oksijenli hem oksijensiz solunumda görevlidir. Yine fotosentez ve kemosentezde de görevlidir. Buralarda görev alan ETS elemanları farklı olabilir ama sonuçta ETS sistemi olarak vardır. Ancak fermentasyon dediğimiz şeyde ETS yoktur ki az önceki sorularımızda tekrar tekrar belirttik. Buradaki ATP üretimi sadece glikoliz aşamasında substrat düzeyinde fosforilasyon ile gerçekleşir. 17. sorumuzda fotosentez sonucu oluşabilecek son ürünler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre hangilerinde topraktan alınan azot tuzu kullanılır demiş. Azot istiyor benden arkadaşlar. Burada zaten karbonhidratta glikozun yapısında azot yok. Bunu eledim. Yağ asitlerin yapısında yine aynı şekilde yok. Burada baktığımız zaman azot kesinlikle amino asitin yapısında, organik bazın yapısında var. Vitamin yapısında bulunabilir. Dolayısıyla bunları üretebilmek için topraktan azot tuzu almak zorundadır. 18. sorumuza bakalım. Bir deney sorusu. Yukarıdaki deney düzeninde gözlenen olaylarından hangileri aynı kaba süt bakterileri konulunca da gerçekleşir diye sormuş bize. Termometredeki değerin yükselmesi. Arkadaşlar termometredeki değerin yükselmesi sonuç olarak baktığımızda burası glikoz çözeltisi ve kireç suyu deneyi vermiş. İçeriye canlı koyduğunda solunum yapacak. Solunumun çeşidi ne olursa olsun termometredeki değer daima yükselir. O yüzden bunu hemen aldım. Kireç suyunun bulanması demiş. Kireç suyunun bulanması sırasında burada süt koyacağım. Süt bakterileri laktik asit fermentasyonu yapacak. Laktik asit fermentasyonu sonucunda karbondioksit çıkmayacak. Dolayısıyla kireç suyu bulanmayacak. Glikoz çözeltisinin azalması demiş. İçeriye konan bakteriler glikozu besin olarak kullanacak. Dolayısıyla glikoz çözeltisi azalacak. Doğru cevabım D şıkkı olacak. 19. sorumuza bakalım. Fotosentezde gözlenen olaylarından hangileri kemosentezde de gözlenir demiş bize. Karbondioksitin tüketilmesi her ikisi için de ortaktır. Her ikisi karbondioksit özümlemesi olarak da ifade edilebilir. Suyun tüketilmesi demiş. Yine her ikisi için ortaktır arkadaşlar. Karbondioksit ve sudan besin elde edeceğim. Atmosfere oksijen verilmesi demiş. Kemosentez sırasında oksijen üretilir. Ancak üretilen oksijen atmosfere verilmez. Bu yüzden doğru cevabım C şıkkı olacak.
20. sorumuz. Yukarıdaki yapılardan hangisi DNA, RNA ve ATP moleküllerinin üçünde de ortak olarak bulunur demiş. Fosfat inorganiktir ve her üçünde de vardır, alabilirim. Adenin bazı demiş. Adenin bazı ATP'nin yapısında zaten var. DNA ile RNA'da adenin bazı ve diğer bazlar var. Bunu da alabilirim. Riboz şeker demiş. Riboz RNA ve ATP için ortaktır. DNA'da ise deoksiriboz vardır. Bu yüzden bunu alamam. Doğru cevabım 1, 2, D şıkkıdır. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.